O nuru gönder ilahi, asırlar oldu yeter. Bunaldı milletin afakı, bir sabah ister. Talebelerinin dilinden Risale-i Nur ve Bediüzzaman perspektifleri. Modern Bilimler ve Risale-i Nur.
Gerilemenin sebeplerinden en mühimmi cehalet var. Din ilmiyle fen ilminin ayrılması var. Din ilimleriyle fen ilimlerinin beraber okutulması reçetesini yahut da ilacını sunmuş.
Yani bu asrın anlayışına, idrakine, asrın idrakine hitap ediyor.
Sadece fen ilmini okuyan da hile ve şüphe dinsizliğe doğru gider. Sadece din ilmini okuyan da taassup meydana gelir diyor.
Çağın tefsiri olarak Risale-i Nur Külliyatı.
Risale-i Nur, Kur'an-ı Hakîm'in bu asrın fehmine bir dersidir.
Geçmişteki meseleleri bir kenara bırakıyor. Doğrudan doğru asr-ı saadete yöneliyor ve orada Kur'an'a yöneliyor aynı zamanda ve kendisini Kur'an'a muhatap yapıyor. Bu çağdaş dediğimiz bu asrın idrak seviyesine indiriyor.
Hem dünyada hem ahirette en zaruri ihtiyacı olan Allah'a iman felsefesini izah ediyor Risale-i Nur.
Zamanın şartlarına hitap eden ayetlerin seçilerek zamanın şartlarında ders alınacak bir şekilde yazılmış orijinal bir tefsir.
Buraya neden geldik? Burada işimiz ne? Buradan sonra nereye gideceğiz? Ve orada neyle karşılaşacağız?
1000 yıllık İslam'ın bütün müterakimini insanları yaralayacak unsurlardan ayıklayarak, zaaflarından temizleyerek bu zamana arz etmiştir Risale-i Nur.
Dil ve edebiyat açısından Risale-i Nur.
Risale-i Nur'un yazıldığı tarih 1926'larda başlamış. O tarihteki devlet yazışmalarına bakın. Ben bu kadar Risale-i Nur'u elhamdülillah okuyoruz, anlıyoruz. Fakat onları anlamıyorum. <laughs> Dolayısıyla Üstad arı Türkçe ile yazmış Risale-i Nur'u aslında. Zaten şu andaki Türkçemiz bizi, yani mutfak Türkçesi bu can. Her milletin bir klasiği var. İngilizlerin Shakespeare'i, bilmem Goethe'si, Almanların falan gibi. Ondan sonra bizim de Bediüzzamanımız var. Bu klasiği bozmamak lazım.
Şu anda Risale-i Nur Külliyatı'nın içerisinde 150 bin çeşit kelime, terkip ve bunu tedavi ettirecek manada ifade var.
Risale-i Nur yani bir profesörle talebeyi aynı derste okutuyor. Hademesi de hepsi aynı yerde oturuyorlar, beraber ders okuyorlar.
Türk Edebiyatı'nda tarihten bu yana ele alabileceğimiz bütün yazılı metinler dahil Batılı dillere veya başka dillere çevrilmiş bütün eserler dahil, Risale-i Nur kadar çok dile çevrilmiş bir eser yok.
Risale-i Nur'da hak ve hürriyetler.
Hürriyet nedir? Onun hareketlerini kısıtlamamak, düşüncelerine saygı göstermek, hak ve hukukuna tecavüz etmemek, inansın inanmasın. Hangi ırktan olursa olsun, hak haktır.
Bir insanın haksız yere öldürülmesi ona bütün insanlığı öldürmek gibi manen büyük bir günahtır.
Üstad Hazretleri gene Risale-i Nur'da münazaratta bir din ki diyor, karıncaya bile bilerek ayak basmayınız diye emrediyorsa o zaman beşerin hukukunu, insanların hakkını ihmal eder mi diyor.
Bugün milyonlar nesiller mahvoluyorlar.
Üstad diyor ki iman ne kadar kuvvetli olursa hürriyet o kadar parlar.
Risale-i Nur'un ispat metodu.
Risale-i Nur'da en büyük özellik ispatiyecilik. Hem de fenlerle, fenler marifetullah diyor, onları Müslümanlaştırıyor.
Eğer Risale-i Nur olmasaydı Batı karşısında biz yani Darwinizm ve materyalizm düşüncesi karşısında hiçbir şeyi ifade edemeyecektik.
Risale-i Nur iman hakikatlerini zerreden güneşe kadar böyle delillerle ispat etmiş.
Anormal suallere bile Üstad çok güzel cevaplar veriyor.
Ey insanlar! Bu kainatı Allah yaratmıştır. İnanmazsanız kafir olursunuz demiyor. Felsefi olarak izah ve ispat ediyor. Ondan sonra dördüncü olan Allah yapıyor şeysini insan ilmen ve aklen kabul etmek insana düşüyor.
Risale-i Nur ve müsbet hareket.
Müsbet hareket çok mühim.
Müsbet hareketten kastı, herkes birbirine saygılı olacak, hak ve hürriyetlerini tanıyacak.
Üstadın İstanbul'a son gelişinde Pierre Loti Oteli'nin önünde çok kalabalık bir topluluk olmuştu. Üstad Hazretleri bize çok kızdı. Siz dedi menfi hareket yaptınız. Burada insanları topladınız, nümayiş yaptırdınız. Bu dedi menfi harekettir. Hakikaten biz haber vermedik. Aslında Üstad Kartal'a geldikten sonra otele haber verdik. Otelde yeri kiraladık. Ama otel hemen emniyete bildirmiş. Bütün sekreterler değişmiş otelde. Müstahdemler polis olmuş hepsi.
Üstadımız bunu koymuş bu zamanda. Böyle insanlar nura imana muhtaç oldukları için müsbet olarak böyle izah ve ispat yoluyla
Yani şu anda dünyadaki bu İslam dünyasında uzun senelerdir Filistin hadisesiyle başlayan uçak kaçırmalar, şunlar bunlar İslam dünyasının düşünce şeyini yok etti adeta.
hakikatlerin kuvveti, ilmin kuvveti hepsinin üstünde Üstad bu yolda gitmiş.
Bu kadar genç var. Hiçbirisi en küçük asayişi muhil bir hareket yapmamış. Yapmıyor halen.
Risale-i Nur ve çağdaş anlayış.
Kahire'de yüzlerce İslami yayın reyonu var. Kahire Kitap Fuarı'nda otobüs çalışıyor içinde insanları taşımak için. Ama Risale-i Nur gibi meseleleri izah eden bir tane kitap bulamıyorsun.
Bugünkü asrın fenlerin diliyle beyan olunan meseleleri yine iman ve Kur'an'ın hakikatleriyle tam mutabık olarak hüccetle beyan ediyorlar.
Risale-i Nur'un sivil toplum anlayışı.
Demokrasilerde sivil toplum zaten hakimdir. Sivil toplum dediğimiz mesleklerdir.
Zaten biz de bir Risale-i Nur topluluğu olarak bir sivil toplum kuruluşuyuz aslında.
O toplumun ihtiyaçlarına göre şekillenir. Millet için devlet olur, devlet için millet olmaz.
Laiklik, din-devlet ilişkileri.
Laiklik, din ve vicdan hürriyetin aslında teminatıdır ve şemsiyesidir. Katolik kilisesi. Sonra burjuva zenginler, sonra kral birleşmiş hem fikir adamlarını hem sair inanç mezhep sahiplerini kafir ilan etmiş. Fransız ihtilalinden sonra laiklik onun için gelmiş. Laiklik dinsizlik manasında değil.
Ehli kitapla nasıl münasebet kuracağız? La tettehizu Yehudu ve Nesara evliya diyor ayette. Yani Yahudi ve Nasraniler, Hristiyanlardan dost edinmeyin diyor. O zaman da insanlar birbirlerine hep din noktasından bakıyordular. Birisi böyle o Hristiyanlardan, Yahudilerden birisiyle bir dostluk kursa ondan nifak kokusu geliyordu. Ondan sonra onun için, ama şimdi öyle değil diyor. Şimdi ticari, çeşitli münasebetler, şeyler ve gramer olarak da izah ettikten sonra katiyen nehy-i Kur'ani'de dahil değil diyor.